Bütün Zeki'nin oradaki işleri hallettik. Blackfish Village'deki işleri hallettik. Kuzeydeki yeni maceralara doğru gideceğiz. Bir tane kızderili elçisi arıyoruz.
Evet.
Kaybolan sığıntıları arıyoruz. Köprüde ayrılmışlardı. Ondan sonra bir de ayı arıyoruz Pine Falls'da. Ayı ruhundan el alacağız. Sonra da Kalla Kalla'ya gideceğiz. Tahmin ediyorum ki Zeki'nin oradan çıkınca önümüze ilk gelecek questler bunlar olacaklar. Bölgeyi de bilmiyoruz. Ben yola çıkıyorum Günüşen.
Bence artık evet.
Zamandır. Zeki'nin orada buluşalım arkadaşlar. Zamanı hızlandıralım. Kıçırık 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 gidiyoruz. Zeki'den alacak bir şey de yok. Bakalım burası nereye gidiyormuş. Bilmediğimiz yerlere geldik.
Ben de geldim.
Hoş geldin. Yola çıktık abi. Kuzey maceralarına başladık.
Bilmediğimiz yerlere.
<clears throat> Zeki'nin trading postu zaten şurası henüz. Daha şimdi şu anda yola çıkıyorum. Burada ne oluyor? Adventuring böyle bir şey değil mi? Ne diyorsunuz?
Explore'de de gidersek daha rahat olur tabii.
Evet.
Explore edeceğim, evet. Çünkü bayağı uzak gideceğimiz yer. Öyle dümdüz oraya gidersek bir sürü yeri görmemiş olacağız. Burada dolar. Bergson. Tanıyor musunuz Bergson? Bilir misiniz kimdir?
Yok, tanımıyoruz.
Ranch diyor. At mı satıyorsun? Eşek mi satıyorsun? Küçük bir at çiftliği. Big man taller than any of us. Any of us. O Bill bayağı uzun ha. Old trapper equipment for cash. He used to trade his old trapper equipment for cash. Peki. Bergson ne haber?
Uzakçılık.
Böyle biri.
Nersiyon diyor.
Small. Sen ne satıyorsun?
Provizyon.
Target enemies. O çok güzelmiş. Provizyon satıyor bayağı. Tatanka liver. Tatanka nedir ya?
Ciğer. Tatanka şey ya. Ne o? Bizon.
Sakaryaspor.
Sakarya.
Neydi?
Tatanga.
Tatanga.
Ada Bazar'a geldik biz.
%25 bullseye chance. Bir round. Bir action pointle. Değmez be abi.
Ha, Bloodlust yazıyor burada. Damage'deymiş.
Bullseye
%25
Ha, 125
chance.
crit
crit.
Evet, o güzel. Bloodlust güzel ability de Tatanka Liver bir round.
Ben hiç kullanmadım bunu, öyle diyeyim.
Bir round için değmez yani. Bu kesin işe yarar quest item.
Hayır, yani slot harcıyorsun.
Hemen alıyorum.
Net. Hemen alınıyor ip.
Uzun bir ip aldım.
İpsiz maceraya mı gidilir?
Provision bir tane alıyorum işteyse. Cem.
Kesin.
Bence alma. Bence alma.
Hani bence de al ya.
Bence al. Niye?
Niye alma?
Yaramıyor mu işe? Mehmet oyunu oynamış sonuçta. Biliyor da işe yaramıyor mu?
Abi yani yarayabilir tabii ama hani gerçi ben şey yapıyordum tabii.
Yaramıyor yani.
Şimdi Projon 35 gold.
Doktor 20 gold.
Ya,
Doktora gidip 20 gold'u verip aynı yere geri dönebiliyorsun.
buraya oturduğumuz zaman bunun tam tersini söyledin ya.
Tamam.
Hayır.
Yo yo, öyle dedi.
Ha, böyle mi dedin?
Hayır.
Ha.
Evet, öyle dedi.
Sen dedin ama roleplay için oraya geri dönülür mü dedin.
Hı. Zaten
Oyunda zaman diye bir şey olmadığı için çarpı 4 speed'i alıyorsun, gidiyorsun, 20'ye basıp geri geliyorsun.
Okey, o zaman gerek yok, evet.
Ben öyle yapıyordum yani. Hani kullanmadım pek Provision'dan.
<clears throat> ama Cem sen al dedin, şimdi almam diyorsun.
De bir tane bulunsun, bir şey olmaz. O çok da önemli bir şey değil herhalde. Yani alsan da almasan da değişmeyecek.
Bir tane aldım abi.
Bir kere bir quest için kullanmıştık.
Bence de.
Başka yok değil mi? Başka öyle bir quest için kullanmıştık.
Olabilir. Yani o açıdan bulunabilir tabii. Quest için
Bir tane
Burada quest item'ı yazıyor bu
lazım olabilir.
bulunsun yani hani.
arada. Gerçekten bir yerlere verilmesi de söz konusu bunun belli ki. Tamam.
Belki, evet, olabilir. Bir kere kullanmıştık.
Small talk yapalım Bergson'la.
Hatırlıyorum.
Small talk burada ne olmaktadır?
About religion okudum ben burayı. Bana dinden bahset Bergson. Din hakkında ne düşünüyorsun?
Allah büyük diyecek.
We have wanted killers on the loose.
Geç.
Tamam. Abi etrafta kızılderililer kol geziyor. Bir sürü katil matil. Tren, lanetli tren, çığ.
Avalanche'lar.
Yani sanki adventure settingi gibiyiz abi diyor. Hava düzeliyor en azından. Peki.
Ciğerci Bergson.
Ciğerci başı Bergson. Senin burası nereye gider?
Need to keep moving your toes, even as we ride.
Lone Stranger diye harika bir şey var orada.
Lone Stranger çok güzel bir şey bence. Lone Stranger'a bir gidelim.
Bence hemen gidip
Ya bir de iz süreceğiz ama o izleri daha bulamadık.
neden yalnızsın?
Sen niye yalnızsın Stranger? Hole ridden hat. Delik deşik bir şapkası da var, değil mi?
Fare yemiş gibi bir şapkası var.
Fareler yemiş. Şapkayı yemiş, evet. If he was half eaten by my...
Hmm.
Adamı fare yemiş.
Evet.
Şapkayı.
He diyor.
Ha, adam fare yemiş. Evet. Hafif.
Evet, adam bitmiş yani adam.
Adamı fareler yemiş abi. Seemingly struggling to dig the... Yeri kazmaya çalışıyor öyle mi herif?
Evet.
Fareler yemiş filan herif. Perişan halde.
Yok, buraların yani insanlar çok tekin değil buralarda.
Undead demek.
Yani böyle yolda yok, evet.
Değil değil. Normal adam yok yani. Hani öyle bir yer değil. Partner. Ne yapıyorsun abi?
Fare.
Hop. Ellerini kaldırdı. Kürek var elinde. Sakin ol abi.
Adam bizden korkuyor, biz ondan. Harika bir ortam.
Abi evet. Yani nasıl böyle bir adam? Birbirimize yardım edelim diyorsun. Beni soymamaya söz veriyor. Veriyor muyuz Cem bunu soymamaya söz?
Yani olur. Soymakla bizim ne işimiz var?
Yani tamam soymayacağız diyebiliriz ya da tamam tamam soymayacağız diyebiliriz.
Yok yok, soymayalım canım. Neyse, tamam. Adam
Soymayacağız. Tamam, Cem seni soymak istemiyor.
Vallahi soymayacağız.
Vallahi soymayacağız.
gerek yok yani, ne olacak, adam zaten bitmiş. Buzu kırmaya çalışan adam var yani.
O ailenin bütün mal varlığını buraya gömmüş. Şimdi çıkaramıyor.
Pickaxe'im var.
Eksi kullanabiliriz ya da bili kullanarak çıkartabiliriz.
Bill undead olduğu için yorulmayacağından dolayı.
Eski kazmalardan biri kullanıyoruz yani.
Eski kazmalardan biri kullanabiliriz abi.
Ben sırf bunun için Bill'i kullanmak istiyorum abi. Hem pickaxe'i harcamayalım hem de undead'im var, kazarım.
Kaz bakayım şuraya. Kazma.
Revenant, kazsana şurayı. Exceptionally resilient. Evet abi. Yorulmayan undead yapmışlar. Katır mıyım lan ben dedi. Neyse, seni severim. Çeki bakayım, çeki bakayım diyor. Bir saatte kazdı valla. Sandık çıkardık. Trinketler, biraz para, shotgun.
75 TL'ye veriyor bize yabancı.
75 TL'yi verdi. Keşke o shotgun'ı verseydi bize ya. İyi bir shotgun.
Belki bir
Lazarus dedi ki daha gör bakalım bizi diyor.
şey diyebiliyorsun. Shotgun'ı da ver diyebiliyorsun. Yok tamam kanka dersen Lazarus Loyalty artıyor.
Promise promise'dir. Değil mi Carter? Cem sana soruyor. Jimmy Carter.
Olur. Shotgun ne bu arada?
Üstüne gelirsen yazar Sawed Off Shotgun. Bence
Aha, aynen.
Bullseye chance buff.
tırt.
Effective range'i 10.
Damage 2.
Ama aksiyon 1.
Ha, bir action, 2 damage ve buckshot atabiliyor.
Aksiyon 1, damage 2.
Buckshot da mı bir action atılıyor?
Buckshot atıyor, başka bir şey
Ha,
Evet, zaten buckshot
yapmıyor.
hep buckshot atıyor.
atıyor, evet.
Damage 2 ama bir action. Ötekisi 2 ama 2 action. Bozuk para olarak kullan. Yani bilmiyorum ne kadar değer.
Çok trash bence de.
Normal shotgun'ın bozuk para olarak kullanılabilen versiyonu.
Ya bunu specialist'i olduğu yani artı bir damage birisi alırsa kuvvetli olur.
Veya shotgun şey crit olarak
Çünkü hani o bir state.
Elinde var artı bir damage bunda ama
kullanılan. Birinde var.
yani
Yani kuvvetli olabilir artı bir damage ama çok önemli bir şey değil. Hani Lazarus Loyalty de çok önemli bir şey değil o açıdan bakarsak.
Ha ha.
Ama ikisi de yani okey mi?
Lazarus Loyalty çok önemli değil. Bir de
shotgun alsak parayı da alamıyoruz gibi anladım.
Evet, 75 gold veya loyalty yani o.
ha.
Ya o shotgun çok çok önemli gözükmedi bana da.
Bu shotgun'a 75 gold verir miydin?
Evet. Yani şu an değil, sonra late game. Bundan daha çıkıyor mu Mehmet? Yani bu itemlar böyle one
Yok, tabii tabii.
Çıkıyordur, Sawed off special bir şey değil.
E tamam, sal gitsin o zaman canım, gerek yok.
Tamam peki, 75 gold'u ver.
Gerek yok o zaman.
He that walketh with wise men shall be wise, but a companion of fools
Yani 75 gold'a bunu alırdım bu item, evet. Çünkü ilginç bir şey. Böyle artı bir damage'la bilmem neyle bir
Evet.
shall be destroyed.
hareketler yapılabilir. Ama hani şu an
Demek ki abi Sawed off Shotgun Flynn için düşünülebilir.
çıkıyorsa düşünülebilir çünkü
Bir aksiyona ateşlenen böyle silahlar var ileride.
aynen.
Onlar da şey oluyor.
İşte o güzel.
Tam böyle ucundan üstünü tamamlayıp Bravado'dan aksiyonlara göre almaya yarıyor.
Ha. Ya da shotgun'ı açıp bir action'la ikisini yaraladım, tabancayla ikisini aldım falan gibi.
Bunun tabancalı versiyonu da var. Bu şey.
Küçük tabanca.
Bir aksiyona iki vuran.
Hızlanalım biraz arkadaşlar. Şimdi kamp niye yanıyor?
Güzel. O tabanca iyi.
Elinde provision olduğu için mi?
Birisi ally melay olmuştur. Bir şey olmuştur belki.
Evet.
Olmuştur.
Konuşacak content var diyordur.
Doğru. Lazarus ve
Ha,
Cleric ve Lazarus.
Cleric.
Lazarus var bir de.
Cleric'le Cem konuşmak ister. O sık sık konuşuyor onlar.
Konuşalım tabii aynen.
Ha, provision
Aa han.
Ha mesela getir de.
getir.
Provision getir benim için de.
Bir de üçüncü chapter açıldı Cem. Cem bence anlayışlı adamdır.
Hı hı.
Kızı bir dinlesin.
Aa, tabii. Konuşalım,
Kısa bir anlayış
The
dinleyelim.
göstersen.
conflict became known as the Elkhart Massacre.
Cem Carter mı bu karakterin adı?
Cem Carter.
Cem Carter.
A
Jimmy Carter
<laughs>
newspaper in Seattle sent reporters to investigate,
diyorum ben ona.
Nedim Cem Carter.
and they discovered what had really happened.
Nedim Cem Carter. Seattle'daki bir gazete Gazeteci göndermiş.
That damn fur trader got run out of the area,
Öyle kesmişler yani.
Of.
which I suppose was the smallest possible measure of justice.
Cattle which I suppose was smallest possible measure. Peki.
One day when I was 14,
14 yaşındaydım diyor.
Aha haklı.
an old man named Makah came to visit my cousins and me.
Makah'la ha öyle tanışmış işte. Teyzemgil dedi ki diyor.
Kuzenlerimi.
Halam mı teyzem mi artık?
According to my aunties, he was always trying to stir up trouble.
Halamgil. Bela yaratır.
Bu diyor hep problem çıkartır diyor.
Evet abi,
Allah kahretsin.
But when he saw me, he got the scent of
sıkıntılı bir herif. Belalı bir heriftir Makah diyorlar. E Provision'a gönderiyor muyum?
Hı.
Gönder tabii canım.
Niye göndermeyeyim?
Al sana provision diye veriyor işte.
Gitti. An hour later 35 dolar kazandı.
35 dolar getirdi yani.
Eline sağlık kızım. Lazarus'la konuşasım çok yok, sizin var mı?
Ne fark etmez.
Ama ünlem gitmeyecek.
Ama bak resimde adam gelmiş bu arada. Ha, resim değişti. Herif oraya oturdu. O
Ha evet.
Bak evet.
yoktu orada.
Kitap okuyan
Buraya Lazarus geldi. Evet, artık iyice Champions of neydi o? Tales of the Lands kutu kapağı olduk yani. Kızılderili kızımıza kadar her şeyimiz var.
Evet.
Abi sen kimsin? Şu ünlemi kaldıralım. Anlat bana hikayeni.
You want to know more about me. I'm not worthy of your scrutiny.
Değmez, benimle uğraşma diyor. E tamam peki.
What I'm after, that's what's important.
Süleyman Usta ile ikimiz beraber supernatural insanlarız.
Solomon and I are deeply invested in all things supernatural.
Süleyman
What do you
Süleyman
Supernatural diyorlar.
mean?
bilim adamı, ben din adamıyım kardeşim.
Right.
Öyle öyle.
Balance. That's one thing the Hard West has lacked for a long time.
İnsanlar ölümden bile korkmuyor artık, ne günlere kaldık filan diyor Süleyman. Pekala. Devam edelim biz arkadaşlar. Valuable Supplies Provisions diyor. Tebrik ederim. Şöyle gidelim bakalım. Şurada şey var. Ayı ruhundan el alacağımız yere bayağı yaklaştım ben. Neydi oranın adı?
Evet.
Pine Falls.
Main quest'leri sona bırakmak daha iyi oluyor.
I can't feel my extremities.
Çünkü main quest'ler bu oyunda daha zor canavar side quest'lerden.
Not that I normally do.
Ha, o yüzden önce yeşil questleri yapma diyorsun.
Buralara explore ede de gidip hem bütün her yeri açıp hem bütün yeşil quest'leri bitirdikten sonra ben main quest'leri yaptım hep.
Ama Cem ne diyorsun? Main questlere gitme diyor adam.
Ya uyar, ben bir bilgim yok.
We could all use some hot coffee.
Nasıl?
Benim de bilgim yok canım.
Yani Mehmet biliyor. Yani fark etmez.
Ama bilgimiz olmaması fikrimiz olmaması demek değil.
Ama hani böyle yapılmalıdır demek değil. Keyfe göre yapılır yani.
Bilgin olmadan fikrin olmayacaksa ne anladım ben bu işten?
Let's have a swig of something warm.
Ben buraya geldim. Pine Falls ayı yeri bu.
İyi istiyorsan. Değil değil. Ayı yere
Ha öbürü.
Winters here can be harsh,
go to the spirit. Burada
Bu o zaman o köprü dedikleri yer.
but this one
Sığıntılar. Herhalde.
o da değil. Burada trenin rezicisi var.
Hay Allah'ım ya. Aşağıda yazıyor Talk Down the Lost Refugees diye.
Minefall'da.
Günüşen onu da okumuyorsun yani.
<laughs>
Refugee'yi bakıyorum.
Ama o evet.
Geldim buraya. Ya önce buraya getirdi yol beni.
Bak bakalım.
Buraya gidiş yokmuş zaten. Oyun nasıl isterse.
Orada dere akıyor.
Refugee'yi bak bakayım.
Rezici.
Ha burası bayağı ciddi kasabaymış. Peki.
Burası bayağı kasaba ya.
You're welcomed by the hustle and bustle of the true hardy Western society.
Şöyle sapına kadar westerniz biz diyor. Peki Deer'le Bill, people were so busy no one looked us twice. Kıza bakan yok. Kıza kimse ters bakmıyor ama Deer'a bakıyorlar.
Kız çünkü daha westernize olmuş kıyafetle geziyor.
Evet.
Öbürü o tarih kitaplarındaki geziyor.
Savaş boyalarıyla falan geziyor. Evet.
Öbürü de zombi.
Bir zombi tamam. Yani zombiyi çaktırmayın etrafa da. Gez bakayım abi. Sen gezme ya, al zombi başına. Heh. Başımı belaya sokayım diyor. Rescue Expedition varmış. Problem o. O yüzden patırtı var. Pine Falls'dan insanlar diyor. Boomtown'a yardım topluyorlar, öyle mi? More like their greed and fear. They needed them first and then they needed trains ground at Boomtown. Tamam. Peki. Çığ temizleme bir curcunası içine geldik. Temizleyelim diyor. Including everyone who won't survive that freak winter. <laughs> Bana ne? Sadece laf.
Veyahut
Bana ne?
I don't care, hope they make it. Ha, öyle dediğimizle kalıyor.
Dediğimizle kalacağız yani.
dediğimiz
Lafla manipülasyon tabir ettiğimiz.
loyalty'yi ona göre.
Evet, kimden yanayız şimdi?
Abi esas çocuklarımızdan biri Laughing Deer.
Bunun loyalty'sini arttıralım ki bu 5 speed'i alalım.
Olur abi.
Bence.
Olur olur.
Laughing Deer değil mi?
Olur. Bu önemli bir şey de değil yani.
Bana ne abi Laughing şeyde. Bana ne Boomtown'da.
Lafla peynir gemisi yürütüyoruz.
Role playing opportunities.
Role playing böyle bir şeydir zaten.
Budur.
Aynen.
Böyledir.
Ya o ya onu seçersin.
Let's tabii. Let's find the foreman. We will find welcome bilmem bilmem. Tamam, aynı yerdeyiz. Talk to the head of the expedition.
Ha. O main quest yapmak için. Altta da check the town's notice board'da ya. Burada artık wanted quest'leri çıkıyor.
Ha. Bak, wanted adamlar toplamaca. Bir de önce store'a bakalım. Hello. Clerk. Brown and Son. T. Brown and Son. Peki. Baba oğul. Nakliyat. Naber? Sen baba mısın oğul musun? Government diyor.
Kahverengi oğulları ticaret.
Government diyor ordu gönderdi Kızılderililere karşı. But people.
Ama onlar da unprepared gelmişler. Kaldılar kek gibi.
Evet abi.
Garden.
Silahsız milahsız asker yollamışlar buraya. Peki Trade. Oh hey oh hey. Ne oluyor abi? Machete.
Her şey var.
Gunstock Club. Her şey var burada ama bilmediğimiz ne var? Desert Ranger bir tane daha var. İsterseniz alabiliriz. Bu iyi bir tabanca. 6 vuruyor yani.
Damage altı iyi tabii, evet.
Onun dışında bu ne? Smelling Salts. Hit points artı 4. Cures bir takım effects.
Daisy ve bir şey geçiriyor.
Nail Bomb. Bleeding Bomb.
Üf.
Police Grenade.
3 damage 1 bleed.
Çok leş bir alet.
Leş gerçekten.
Çok leş bir alet.
Orki tasarım.
Tipe bak.
3 kareye 2 damage, şey 3 damage, 2 hit point bleed.
Hı.
5 damage 3 kareye. Az değil ha burada.
Yani bleeding'le bir şeyler yapan birilerimiz var mı bizim?
Yok galiba.
Adam bleed ediyorsa şunu yaparım falan gibi bir şey yok.
Yoksa çok önemli şey değil.
Ben öyle bir şey görmedim.
Ha, falan gibi bir şey yoksa çok önemli değil.
Bleed durumdaki.
Bleed bu arada 2 damage vurmuyor aslında. Her aksiyon için 2 damage vuruyor.
Ama bir round.
Adam move ediyor, 2 yiyor.
Yani
Hayır, adam
For every
4 veya 6.
move ediyor, 2 yiyor.
action.
Ateş ediyor, 2 yiyor.
Hı
Kıpırdama. Eller yukarı item'ı. O genel bleed kuralı değil mi?
Ama şey gibi de olmuyor. Hani adamı 2 hit point bıraktım. Üstünde bleed var. Tur gelince bleed'den ölecek olmuyor.
O ateş edip ölüyor.
Ateş edip ölüyor.
hı.
Veya move edip ölüyor, evet. Buffalo Rifle. Şimdi ne diyorsunuz? Şu shotgun sawed off mu? Sawed off.
Aha, aynen.
Bak demin mesela 35'ti, 100'e alabiliyoruz burada.
Yok, 75.
75'te.
75 miydi? O.
Tamam, fair, okey. Olur.
75 artı bir loyalty'ye alabiliyorduk yani.
Evet, bir loyalty 25 paraya almış olduk ki bu da bayağı iyi. 25 paraya loyalty güzel.
Bence ip alalım.
Daha da
Tabii canım, yani 10 TL'ye bulunsun.
Günüşen'in ipiyle kuyuya inilir. Bir tane tabanca. Ne diyorsunuz bu tabancaya? Paranın yarısı ama.
Şimdi aynı anda iki tabanca kullanacak karakter var mı? Var.
Bill ve Jimmy Carter var.
Jim Carter. Bence alınabilir.
Bence iyi kullanalım. Hı.
Bunların ikisi de tabanca kullanıyorlar yani. Buradan inventory'e giriliyor mu? Jimmy Carter'ın elindeki Widowmaker'ı da birine veririz. Çünkü dandik tabancalar var elimizde.
Aha.
Nerede dandik tabanca? Yok. Ya şöyle yapalım, evet.
Bunun elindeki dandik tabanca mesela.
Dirty Copper. Bunu da satacağım ben.
Sat.
Yo.
Sat bence.
Satma diyorsunuz.
Sat sat. Direkt satacağım onu, çöp yani.
Sat ne yapacaksın? O sopayı da sat, onu da sat.
Sopayı da sat aynen.
Şunu da. Bunu sat abi. Bunu sat abi.
O 70 dolarlık şey ne?
Desert Ranger al.
Bizim inventory'deki.
Düz rifle galiba.
Abi o bir Hawkeye Rifle. Kızdan elinden
Ha, o.
Ha, trick shot'lı rifle.
boşa çıkarmıştık.
Hı.
Ha, ha, tamam.
Tamam. Inventory. Kızım sen tamam boş bekleyeceksin. Jimmy. Jimmy Carter. Al sen bunu. Ne kadar güzel tabancası oldu bak. Yalnız galiba o şey Shadow Barrage sabit damage vuruyor.
O sabit.
O silahla alakalı değil o.
Evet. Silahla ilgisi yok. Tamam ama basic atağın 6 olması 4 daha bir herifin atağı.
Tabii canım.
Back. Leave. Notice board'a bir bakalım bakalım. Burada wanted posterleri falan var diyor.
Quest'ta.
İki tane poster. Ernie Beer Goggle Pilate.
Wanted, preferably alive.
Öldürmeyin diyor.
Murderer of Mrs. Maringer and her unborn child.
Mrs. Maringer ve doğmamış çocuğu,
Wanted
Doğmamış çocuğunu öldürmüş
hamile kadını öldürmüş.
Bar If you have any information regarding Ernie, visit the sheriff's office.
birisi. Evet. Preferably 60. Take the poster seçeneği var, öyle mi?
Can alırsan posteri alıyorsun. Quest'i almış oluyorsun.
Evet. Ne diyorsun Cem?
Alalım alalım. Dediğimiz gibi abi bu macera gönül işi yani yapacaksın.
Hamile kadınları öldüren adam posteri. Aldım onu.
Tabii tabii.
Lazarus tanıyormuş.
Pis herifler diyor. Tanıyormuş. Ha.
Lokal pastorun pregnant karısını öldürmüş.
Ha, imamın karısını öldürmüş.
Accidentally killed.
Pilate ne yapmış?
Thwarted. Preferably dead.
Mysterious murderer and
Pilate
Mysterious murderer and torturer at large.
torturer at large.
Visit Sheriff's Office for more information.
Nicknamed Pilot.
Bunun ne yaptığını kağıda yazamamışlar.
Visit Sheriff's office for more information.
çok fenaymış yani.
Bu herif fenaymış. Alayım mı burada?
Pilate şeydi.
Preferably dead yazıyor zaten bak. Yani canlı getirmeyin bunu diyor.
Preferably.
Fark etmiyor. Evet, evet.
Ha, her durumda 90 vereceğim, öldür de getir diyor. Ne diyorsun? Önce Şerif'le mi konuşmak istiyorsun Cem?
Ama tercihen ölü. Ha, önce tek posteri alıp Şerif'le konuşman lazım.
Neyle mi? Yo, al al canım al.
Pilate'yi alırım.
Şeyi Pilate şeydi ya, o Jesus'a mızrak sokan adamdı galiba ya.
Öyle mi? Onun adı mı?
Pontius Pilate'ydi galiba onun adı.
Şu Pilate konusunda Şerif.
Pontius Pilate.
Şerif ne kadar şerif bir adamsın ya.
Nedir bu adam? Bak, nailing them to crosses.
Ha bu şeyler vardı ya. Çarmıha gerilmiş cesetler vardı.
Ha, onları yapan herif.
İşte o bir de nailing them to crosses diyorsun. Evet işte o demek ki, bir de o demek ki yani.
Tamam.
O isim de ondan herhalde.
Evet,
He stated similar problem. And the worst ne diyor? Killing people, nailing them to crosses. 5 sene, 15 sene önce diyor.
Torture vardı bu. Yeni bir daha çıktı piyasaya.
Sonra bir gün bitti diyor. Şimdi yeniden piyasaya çıkmış. Heard that Sal from local saloon is pulling extra cash for whomever finds. Ha. Daha da var.
Halk
Bu ruh hastasını öldürmek lazım ya. Aa bak, Sadie Melrose House açıldı. Sadiye Hanım'ı bu öldürmüş.
Ha, orada bir şey var.
Ha. Pine Falls'un
Örnek örneği de sorabiliyorsun.
Oradan bir.
sonra da barmenle gidip konuşacağız.
Ekstra info veriyor.
Hı hı.
Ernie'yi kovalıyorsan diyor, Hunchback Pass'tedir. Bu kar kalkmadan bir şey söylemez kimse diyor, öyle mi? Yine de istersen git dene diyor. Ernie hiçbir şeyden korkmaz. Biz çok korkuyoruz sanki. Ateşten korkar diyor. Çocukken yanmış Ernie. Ruh hastası kişiler. Ne haber Şerif? Ne güzel bir yerimiz var.
Huzurumuzu bozma diyor.
Huzurumu bozma dedi. Tal bu şeyle ilgili, ruh hastası ile ilgili, Pilate ile ilgili daha bilgi verecek bize.
Pilate
It was a place full of two-faced scum who kept smiles on their faces while bringing suckers out of the area. Aslında kumarbaz ne? Ne yani? Bu kumarbazlar da bizim paramızı almaya çalışıyorlar filan.
çalışırlar.
Çalışırlardı. Sevmiyor bizimki kumar. Pokerden anlamıyor Cem. Cem Carter pokerden pek anlamıyor.
Anlar. Anlıyordur ya. Ha, ben mi?
Ha, Cem Carter. Sen anlıyorsun da <laughs> Cem Carter anlamıyor galiba.
Cem Carter anlamıyor olabilir.
Ha, we mentioned the Pilate.
Cem Carter.
Pilate sorunca arka ofise gel dedi.
Hadi gidelim bakalım.
Pilates.
Ben de daha para veririm dedi Pilates arkadaşımız. Pardon, Pilatesçiye gideceğiz. Evet abi, gördük etrafta sağa sola çarmıha gerilmiş insanlar var sahiden. Sahiden yakalamak istiyorsan Bergson'a git yardım et diyor.
Ha, ben
Peki.
Visit store, visit doctor's office. Doctor's office'te işim yok. Store'a gittik. Buradan Icebreaker'larla da konuşalım. Uzun süre gelmedi yanımıza ya. Yok, biz bulamadık galiba herifi. Lazarus çok konuşmaya başladı ya. Şimdi oyuna yeni katıldı ya. Karakteri bize introduce ediyor.
Ha, bu şey galiba.
<laughs>
Buradan şey bulacaklar bunlar. Avalanche'ı kaldırıp Boomtown'daki sifonu bunun quest'i ya o.
Ha, o yüzden şey yapıyor. Evet. Oradaki avalanche kalkmadan çünkü sifonu bulamıyoruz. They need seasoned pioneers like. Tamam, peki. Ayrıca expert lazım. Tamam. Good news, birini bulmuşlar ama kaybolmuş. Böyle kılavuz yani. Kılavuz da değil ya. Avalanche kaldırma uzmanını bulmuşlar, kaybetmişler. Sifonu alacaksak bu işi çözmemiz lazım diyorsun.
Why do we always have to do these people's dirty jobs?
Çok güzel söyledi kız ya. Her şeyi mi biz yapacağız abi?
I wonder what would happen if for once we would ask them for help.
Niye ben bir keresi ben söyleyeyim, benim dediğimi yapsınlar.
Ben quest vereyim,
Evet,
Şaka değil mi?
bir NPC grupta yapsın
bir de biz evet,
Everything risk
ya.
birine quest vermek aynen.
their lives straight away.
Evet abi. Allah Allah. Bakalım onlar öyle kıçlarını tehlikeye atlıyorlar.
Katılıyorum.
Doğru söylüyor kız ya. Kız haklı abi.
Haklı.
Kız haklı abi.
That was strangely nice, Jen.
Bir kere de ben quest vereyim ya.
Thanks.
Jolly Do-Gooder mıyız biz ya?
Yok ya.
Aa, Kaan mı? Kaan mıyız? Gerçi biraz benziyor tipi.
Kaan Günay, Halil Kardeşler topluluğu.
Evet ama evet.
Kaan Günay Halil Kardeşoğlu topluluğu yani. Ona da yardım edelim.
Lawful Good'lar.
Buna da yardım edelim.
Doğru.
Kalla kalla. As for the missing engineer, I have an idea on my cursed Moses O'Kane.
Öf.
His whole clan of inbreds.
Öf.
Hayda.
Çok zor.
Pislik sürüsü bulduk bir tane daha.
Vahşi Batı'nın en kötü
En kötü.
Çok berbat insanlar onlar.
özelliklerini almışlar. Yani Vahşi Batı'nın ahlaksızlığını almış buralar yani.
<laughs> Gerçekten öyle. Batı, sadece Batı da değil, vahşi Batı.
Well, folks, seems like we have some options now. It's time to decide.
Peki, decide. Bakacağız decide'a. Çıktık. Bir sürü şey geldi. Sadiye Hanım'ın evine gitme ve Bergson'la konuşmaca var. Hunchback Pass nerede?
Onlar geriye doğru zaten.
Hunchback Pass'te önü var, nasıl bulacağım?
Sol üstte gözüküyor değil mi? Evet. Yukarıda şu an.
Onu bu.
Bak şurası.
Burada.
Aha, orada.
Tamam. Diğerleri bildiğimiz şeyler. Sadiye Bergson'a gidiyorum ben. Şu işi çözelim mi Pilate'yi?
Bence okey.
Bergson'un evi şurada bir yerde değil miydi ya?
Hiç fark etmez.
Bergson evi geldiğimiz yerden geri döneceğiz.
Geride yani ondan sonra.
Nerede?
Sadi de geride, o da geride.
Sadi bayağı geride de.
Zeki'nin işte o orası.
Ha, Bergson burada. Bergson'la konuşup Sadiye Hanım'ın evine geri dönüyorum. Oradan bandajları...
Shadow Dance Camp yazıyor orada.
Olur.
Ne yazıyor?
Arada bir kamp kurmuşlar.
Shadow Dance kampı var orada. Oraya gidelim bence.
Biz bunu girmedik herhalde, değil mi?
See anything in the snow?
Uğrayalım oraya.
Merhaba çocuklar diyelim onlara.
Baba ne haber? Bela arıyor.
Hayırdır, neyin kampı bu?
Biz belamızı arıyoruz. Sizde biraz bulunur mu?
Bence bulunur kesin bu arada.
Bence vardır yani.
Garantili bulunur onlarda bela yani.
Sizinle dans etmek istiyoruz müsaitseniz.
The Shadow Dance Camp was neatly hidden. Hiç öyle görünmüyordu ama. Peki Kraliş gördü bize.
Ha.
Çok, çoklar diyor.
Çoklar götümüz yemedi dedi. Kaçtık.
Bu da şey demek. Buranın quest'i sonra gelecek abi diyor.
Evet.
Where does the path lead?
Sonra buraya bir quest gelir diyor. Biz devam edelim Bergson'un evine doğru.
Yanlış gidiyorsun ama yanlış gidiyorsun. Dur.
Hayır be abi.
Geriden. Evet.
Şurası Bergson işte.
Ha, oradan. Üstten döneceksin.
I can't feel the cold, but looking at you makes me shiver.
Ben Shadow Dancer'lar burada olabilir. Şurada sıkışmayalım diye düşündüm.
Ha, orada ambush ederler bizi diyorsun.
Ambush gelir, bir şey olur. Heriflerin kampının yanında.
Bravo.
It's cold in the desert.
Kanyonlarda, manyonlarda tehlikeli işler. Her yer kar, Günüşen, öyle düşünmek lazım. Ya Bergson, bu Sadiye Hanım mesele, sen tanır mısın Sadiye Hanım'ı? Evde değil.
Bergson evde yok.
Inside we found signs of combat and blood. Bu herifler aldı işte Bergson'u.
Hayda, onu da
Bergson'u elinden aldırmışlar.
Shadow aldırmışlar gerçekten.
Kaleci Volkan.
Kaleci Volkan, evet. O herifler aldı işte.
çarmıha gelmiş.
Bak crack var.
Ara bakayım. Bergson's tracks really shouldn't come out of these fancy boots in this weather. Kaçmış. Peşinden birileri gidiyor ama.
Evet.
Tamam, kaçmış yani en azından. Gidip kamptan kurtarmamız gerekmeyecek de belki de peşinde birisi var. Pekala.
Belki de peşindeki bizizdir. Red Cross.
Ayda. Başka iz görüyor musunuz?
Nine Davut.
Nine Davut. O zaman burada ruh hastamızla karşılaşalım. Evet, yine geldik. Keller. The Pilate got to Bergson before we managed to talk him about it. Arkasını temizliyor. Bergson Bergson kalmadı arkadaşlar.
Bergson bize Keller ismini söyledi ama ölmeden önce.
Evet, Keller.
Keller yaptı.
Bu işin sorumlusu Keller'dir dedi.
Keller'in Mustafa dedi. Keller. Ay, kim bu? Klariş.
Ha, onun da burada çiftliği var diyor.
Aa, Pine Falls'da çiftliği var diyor.
Ama katilin adı mı, next victim'in adı mı bilmiyoruz.
Katil mi? Next victim mi? Koşalım Pine Falls'daki Keller çiftliğine o zaman.
Evet bakalım. Bay Jacob, Bay Jacob.